Evet arkadaşlar, bugünkü rotamız Lara. Bugün akşama kadar gezeceğiz.
Eve girmeyeceğiz.
Evet, eve girmeyeceğiz.
Sol taraf komple deniz galiba ya.
Evet, bakın. Oo, çok güzel.
Şimdi o tarafa doğru gidiyoruz zaten.
Evet, güzel oteller var.
Karşı taraf yıkılıyor.
Güzel. Burası Aqua.
Değil mi?
Evet.
Lara kendini açmış. Onun arkasını görüyor musun?
Aynen, hep böyle şey. Sanki Dubai'deki şeylere özenmişler gibi.
Ya da Dubai'yi bize özenmiş.
Dubai gibi sanki.
Türk bayrağı.
Kaldı. Wow, burası da güzel.
Delfin Otel.
Allah, elektrik çarpıyor. Telefona elektrik çarptı. Elektrik çarptı. Elektrik çarptı.
Burası da çarşısı gibi bir yer.
Telefonlar
Aa, güzel şeyler var.
Came the truth. Names is the proof. Them other dudes get the goose. I speed in the coupe, leaving this interview. It ain't nothing new. I've been fucking with you. None of them ain't taking you. Just tell them to make a you, huh? That's how it be. I come first like debut, huh? So baby.
Şimdi arkadaşlar Lara plajından çıktık. Düden Şelalesi'ne gidelim dedik. Gelmişken bir de orayı görelim dedik. Lara plajı, halk plajı gerçekten güzel, temiz.
Milkum.
Milkum.
Başlarda biraz çakıl var ama bir 10 metre gittikten sonra Milkum zaten 1 metre falan.
İlerisi. Şöyle etrafı göstereyim.
Fazla da ağır değil, derin değil, ağır değil.
Aynen.
Bir de Düden Şelalesi'ne girince sizlere göstereyim. Güzel bir şeyler görürsem yine çekerim canlarım. Evet arkadaşlar, şimdi Düden Şelalesi'ne geldik. Böyle arkamız deniz. Yeşillikli. Yani güzel bir park, büyük bir park. Bakalım Düden Şelalesi nasılmış?
Evet, dondurmacı.
Girişte böyle bir dondurmacı var. Kahramanmaraş dondurması.
Merhaba, dondurma ister miyiz?
Sonra çıkışta.
Evet, dondurmacı.
Böyle bir yer. Şelale de burası oluyor galiba. Ama size bir şey söyleyeyim mi? İğrenç bir koku var burada. Anlamadım ne için. Böyleymiş.
Hani Yasemin
Buradayım. Konuşuyor mu? Konuşmuyor.
Papağanı çekerseniz daha iyi olur ya.
Ha tamam, pardon.
Aa anne, papağan çok güzel.
Sadece elinde mi duruyor? Çok da güzel, bin kere maşallah. Şimdi şelale bura mı oluyor sadece?
Yemek vereyim mi?
Şelale burası oluyor. Çok pis kokuyor ama. Hani nerede?
Bak orada hareket ediyorlar. En köşede, şurada.
Göremedim ama sonra bakarım. Korkarım şimdi. Şimdi biraz da böyle gidelim. Burası da Düden Şelalesi'ymiş. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle.
Elini geç. İsmin ne? Anlamadım. Ecrin. Ecrin ne diyoruz biliyor musun? Ecrin. Ne diyoruz biliyor musun? Neyse o bende kalsın. Senin adın prenses olsun, tamam mı? Allah'ım anneme, babama, kardeşlerime sağlık ver diyoruz, tamam mı? Bekle.
Bekle bir abi.
Abla. Çek abi. Tut kalbinden bir dilek çek abi. Beraber misiniz abla?
No, değilim.
Değil mi?
Evet böyle. Şurada işte çekiliş yapıyorlar. Tavşanlar çekiyor. Sonra onları okuyup suya atacaklarmış Düden Şelalesi'ne. Gerçekleşiyormuş. Öyle dediler. Ama biz yapmadık.
Herhalde.
Uy.
Anne.
Bizimkiler nerede? Kaybettik. Türkiye'm daha bir güzel ya. Kurban olurum ben bu memlekete. Allah'ım nasıl güzel ya. Değil mi? Tam bir cennet. Süper.
Cennet daha güzel. Anne el sallıyor. Oradan gidilmez anne. Biz şey değiliz.
Evet, sergiciler açmaya başlamış sergisini. Satlıkçılar satacaklar.
Satlıkçılar bir şey demek değil.
Ne demek?
Satlıkçılar demek oluyor satılık şeyler. Demesin ki işçiler veya satıcılar.
Hı. Evet, satıcılar.
Anladın? Evet.
Evet, pardon, yanlış söyledim. Siz şöyle bakın arkadaşlar. Yani böyle. Şimdi şu aşağıdan bakıyorlar. Bakalım orada ne varmış. Bizimkiler bizi çağırdılar. Biz biraz arkada kaldık, tavşan seveceğiz diye. Evet. Bakalım. Nasılmış. Vay. Olay budur. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Yani o su bu denize dökülüyor. Allah'ım nasıl yaratmış ya Rabbi. Çok güzel. Süper aşkım. Bu su nereden geliyor asıl su?
Doğalda
Gerçek mi? Böyle arkadaşlar. Neyse. Düden Şelalesi'nin anısı da burada böyle kalsın.
Sen biliyor musun ablamı?
Görüşürüz arkadaşlar. Bakalım diğer videomuz bizi nerelere götürecek.
Hepimiz bütün Türkiye'nin Ramazan bayramı kutlu olsun.
Ama Antalya'yı sevdim. Güzel yani. Bugünkü gezimiz güzeldi. Dünkü fazla memnun kalmadım ama bugünkü güzeldi arkadaşlar.
Teşekkür ederim.